Verilenlere göre n değeri soruluyor arkadaşlar. Bir geometrik dizinin ilk n teriminin toplamını şu formülle hesaplıyorduk. Şimdi yukarıda ilk terim iki, ortak çarpanı iki olan bir dizi var. S on iki eşittir iki çarpı bir eksi iki üzeri on iki bölü bir eksi iki. Düzenlersek iki çarpı, şuraya iki kare farkı cinsinden yazalım. bir eksi iki üzeri altı çarpı bir artı iki üzeri altı bölü eksi bir. iki üzeri altı altmış dört, bir eksi altmış dört eksi altmış üç, bir artı altmış dört altmış beş. Şunlar sadeleşir. Buradan yüz yirmi altı çarpı altmış beş gelir. Alttakini de yazalım. Kaç terim olduğunu bilmiyoruz. Birinci terimi üç. Ortak çarpanı da üç. Düzenlersek üç çarpı bir eksi üç üzeri n bölü eksi iki. İkisini oranladığımızda on beş bölü iki olacakmış. yüz yirmi altı çarpı altmış beş bölü bu. Bu ifadeyi bölerken ikinci ters döner. Yani eksi iki yukarı çarpı olarak geçer. üç çarpı bir eksi üç üzeri n eşittir on beş bölü iki. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. yüz yirmi altıyı üçe bölersek buradan kırk iki olur. beşe böldüm üç, beşe böldüm on üç, üçe böldüm, üçe böldüm on dört. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsak bir eksi üç üzeri n eşittir on dört çarpı on üç çarpı eksi dört olur. Burayı çarparsak eksi yedi yüz yirmi sekiz olacak. üç üzeri n'yi yalnız bırakırsak bir artı yedi yüz yirmi sekizden yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz yirmi dokuz üçün altıncı kuvveti, n buradan altı gelir arkadaşlar.